Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda motokurye olmak için olmazsa olmaz 5 üründen bahsedeceğim sizlere. Tabii ki de bu ürünler sadece kuryeler için değil, tüm motorcular için geçerli. Yani hepimiz kullanmamız gerekiyor ama özellikle kuryeliğe yeni başlayan arkadaşlar ya da kuryelik yapmak isteyen arkadaşlar. Trafikte daha güvenli motosiklet sürebilmek için, riskleri, kazaları daha aza indirebilmek için, işinizi de daha kolay yapabilmek için, dolayısıyla daha çok para kazanabilmek için bu ürünlere ihtiyacınız var. 5 tane dışında kalanlar, aklınıza gelenleri de siz yorumlara yazarsınız. İsterseniz vakit kaybetmeden ürünlere geçelim. İlk ürünümüz Pinlock. Özellikle birinci sıraya koydum çünkü çok fazla önemsenmeyen, en azından birazdan sayacağım ürünler arasında çok fazla önemsenmeyen, birçok arkadaşımız tarafından da göz ardı edilen bir ürün. Ama bunun aksine aslında hem güvenli hem de keyifli bir motosiklet sürebilmek için, özellikle kuryelik yapan arkadaşlar için, saatlerce trafikte koşturan arkadaşlar için olmazsa olmaz bir ürün. Pinlock nedir diyen arkadaşlar için çok kısa bahsedeyim. Biliyorsunuz özellikle kış aylarında kar ya da yağmurlu havalarda, nemli havalarda kaskımızın vizörünü kapattığımızda kaskın içi tamamen buğulanır. Önümüzü göremeyiz. Özellikle yağmur yağdığında ne yapıyoruz? Buğulandığı için camı açıyoruz. Açtığımızda da böyle yüzümüze bir toplu iğnesi gibi böyle çat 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 batıyor yağmur damlaları. O zaman ne yapıyoruz? Geri indiriyoruz. İndirdiğimiz zaman da buğulanıyor ve yine önümüzü göremiyoruz. Yani açsak bir dert, kapatsak bir dert. İşte o zaman ne yapacağız? Bir tane pinlock alacağız. Bunun böyle sarı göründüğüne bakmayın. Üzerinde jelatini var. O yüzden böyle görünüyor. Normalde böyle şeffaf. Buraya böyle takıyoruz içine. Pinlock'la vizör arasında bir hava kanalı oluşturuyor. Hava kanalı oluşturunca bunu kapattığımızda ne kadar nefes alırsanız alın, hava şartı nasıl olursa olsun içerisi buğulanmıyor. O zaman da önünüzü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Böyle kaskınızı da ikide bir açıp kendinizi riske atmamış oluyorsunuz aslında. Burada dikkat edeceğiniz şey ne? Bunlar ekstra olarak satılıyor. Ama siz kask alırken yanında pinlock'u olan bir kaska bakarsanız daha güzel olur. Ya da en azından yanında pinlock yoksa bile vizöründe böyle pinlock vidaları olursa bunlar ekstradan da satılıyor. Bunlardan alır buraya takarsınız. Ha yok derseniz ki ben zaten kaskım var ama böyle vidalar falan da yok. Nasıl yapacağım? Bunun bir de yapıştırılanları var. Alıp böyle kaskın içine yapıştırıyorsunuz. Pinlock olmazsa olmazımız, hatta en önemli güvenlik ekipmanlarından bir tanesi diyebiliriz. Çünkü yolu görmemiz gerekiyor. İkinci ürünümüz sis farı. Belki diyebilirsiniz ki zaten birçok motorcu, birçok kurye bunu kullanıyor ama kullanmayanlar halen var. Kullanmayanların sayısı çok fazla. Ben görüyorum trafikte de. Özellikle kurye arkadaşların olmazsa olmaz ekipmanlarından bir tanesi bana göre. Yıllardır yaşadığım tecrübelere dayanarak bunu kesinlikle söylüyorum. Hiç olmadık yerde hayat kurtaran bir ürün bu gördükleriniz. Aslında elimde daha çok fazlası vardı. Çeşit çeşit gösterecektim ama masaya ancak bu kadar sığdı. Bu sis farları nasıl işinize yarıyor? Sadece araçlar bizi fark etsin ya da öndeki araca selektörü atınca hemen yol versin ya da işte önümüzü daha rahat görelimden ziyade kurye arkadaşlar için ışıksız sokaklarda adres arama derdi diye bir şey var. Karanlık bir sokağa girdiğinizde adresleri göremiyorsunuz. En azından böyle duvara çevirip sis farınızla numaraları rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Adres aramak karanlık sokakta gerçekten bir rezillik.
Bunu kurye arkadaşlar çok iyi bilirler. Yağmur yağıyor biliyorsunuz. Akşamları özellikle o çukurlara sular falan doluyor. Orada çukur var mı yok mu? Tekerinizi patlatacak bir şey var mı? Karanlık sokağa giriyorsunuz. Sokakta ne olduğu belli değil. Köpekler mi var, şu mu var, bu mu var? Yani o tam bir rezilliğe dönüşebiliyor. Eskisi gibi değil. Artık çok fazla çeşit var ülkemizde. Artık her motora uygun istediğiniz şekilde led sis farlarını bulabiliyorsunuz. Hem güvenlik hem işinizi daha rahat yapabilmeniz açısından sis farı olmazsa olmazınız. Bu listede vardır ama acaba kaçıncı sırada diye merak ettiğiniz ürüne geldi sıra. Tabii ki telefon tutucu. Artık motokuryelikte olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Zaten herkes kullanıyor diyebilirsiniz. Ama halen kullanmayan arkadaşlar var. Görüyorum. Biliyorsunuz o geleneksel kuryelikten aplikasyon kuryeliğine geçtikten sonra, ki ben ona aplikasyon kuryeliği diyorum. Aplikasyon kuryeliğine geçtikten sonra her şeyi telefondan yapıyoruz. Siparişi nereden alacağımız orada, nereye götüreceğimiz orada, kilometresini, kazanacağımız parayı, bildirimleri, duyuruları, her şeyleri orada ve artık telefon ekranına bakmadan siparişi götüremez olduk. Yani yeni kurye arkadaşları görüyorum ben. Bildikleri yere bile navigasyona bakarak gidiyorlar. Bu yüzden telefon sürekli karşımızda olması gerekiyor. Bu yüzden de bir telefon tutucuya ihtiyacımız var. Bazen arkadaşları görüyorum dedim ya, böyle elinde telefon adres arıyor neredeydi falan diye. O da gerçekten güvenlik zafiyatı doğuruyor. Peki telefon tutucu alırken neye dikkat edeceğiz? Kısaca ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz ki iPhone kullananlarda böyle bir problem var. Titreşim önleyici sıkıntımız var. Her telefon tutucuya takamıyorsunuz iPhone'ları çünkü titreşimden dolayı kameraları bozuluyor. Ne yapacağız? O zaman titreşim önleyicisi olanları alacağız. Sis farında da aynı şeyi söylemiştim. Günümüzde daha çok çeşit bulma imkanımız var. İstediğimiz motosikleti istediğimiz şekilde, istediğimiz özellikle telefon tutucularını bulabiliyoruz. Mesela bu elimde gördüğümüz telefon tutucuda titreşim önleyici mekanizma var. Hemen şöyle bakalım. Hangisiydi o? Burada farklı bir titreşim önleyici mekanizma var. Araya kauçuk koymuşlar. Bu da titreşim önlüyor. Özellikle iPhone kullanan arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. iPhone kullananlar biliyordur. Mesela burada USB girişlisi olanı var ya da wireless'lı olanı var. Burada kablosuz şarj özelliğiyle takıyorsunuz. Bir yandan şarj oluyor, bir yandan telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Böyle çeşit çeşit ürünler var. Peki bu ürünler nerenin ürünleri? Knmaster. KN Elektronik'ten bana incelemem için gönderilmişti. Bir 6-7 tane görüyorsunuz ama yaklaşık bir 25-30 tane neredeyse elimde bir telefon tutucu çeşidi var. Hepsi KN Elektronik'ten geldi. Sizler için bunların hepsini tek videoda tek tek inceleyeceğim. İlerleyen günlerde güzel bir video yapacağım. Bu arada KN Elektronik'ten alışveriş yapmak isterseniz, telefon tutucu dahil ve diğer birçok ürünlerden almak isterseniz Kolaçan 10 koduyla %10 indirim alabilirsiniz. Bunu da hatırlatayım özellikle. Yani kesinlikle bir telefon tutucu sahibi olmalısınız kuryelik yapıyorsanız. Videoya devam edeceğiz ama küçük bir isteğim var arkadaşlar. YouTube istatistiklerime baktığımda videolarımızı izleyenlerin büyük bir çoğunun abone olmadan izlediğini gördüm. Bu yüzden küçük bir duyuru yapmak istedim. Aranızda videolarımızı abone olmadan izleyenler varsa videonun altından abone ol tuşuna basarak abone olabilirler. Hatta yanındaki bildirim ikonuna tıklayarak tüm bildirimleri aç derseniz yeni videolarımızdan da haberdar olursunuz, bildirim alırsınız.
Videoyu da zaten beğendiğinizi düşünerek onu hatırlatmaya gerek görmüyorum. Hadi ürünleri saymaya devam edelim. Dördüncü ürünümüz ise intercom. İşinizi daha kolay, daha eğlenceli, daha güvenli yapmanızı sağlayacak bir ürün. Özellikle telefon konuşmalarınızda mesai içerisinde telefonunuzu böyle cebinizden çıkarmakla uğraşmayacaksınız ya da kaskınızın böyle araya sokmakla uğraşmayacaksınız. Hem telefonunuzu düşürme riskini ortadan kaldıracaksınız, hem kaza riskini ortadan kaldıracaksınız, hem de dikkatiniz dağılmamış olacak. Ne yapacaksınız? Böyle tek tuşla telefonu aç kapa istediğiniz kadar konuşabileceksiniz. Bunun yanında biraz önce dedim ya, navigasyonla ilerliyorsunuz sürekli. Navigasyonu da kaskınızın içinde rahatlıkla duyabileceksiniz. İsterseniz akşama kadar müzik dinleye dinleye, şarkı dinleye dinleye ya da arkadaşlarınızla sohbet ede ede çalışabileceksiniz. Elimde gördüğünüz ürün Knmaster'ın piyasaya yeni sunduğu bir ürün. kn2250. 40 saate kadar konuşma süresi var. 400 saate kadar da bekleme süresi var. 5.1 Bluetooth bağlantısı, iyileştirilmiş gürültü önleyici. Bunların yanında da başka bir arkadaşınızla farklı bir intercom olsa dahi evrensel bir intercom'a bağlanabiliyorsunuz. Yani iki kişi iki ayrı motorda ya da artçınızda konuşa konuşa kullanabiliyorsunuz. Böyle küçük, kibar, kullanışlı bir ürün. Kutusunun içerisinde de böyle ufak bir çantayla geliyor. Bu kutunun içerisinden böyle küçük bir çantayla çıkıyor. Bunu kullandıktan sonra çantayı da başka şeyleriniz için de kullanabilirsiniz. Güzel bir ürün. Yeni bir ürün olduğu için bunu da sizlere tanıtayım istedim. Yine bunu da satın almak isterseniz eğer Kolaçan 10 koduyla indirimli satın alabiliyorsunuz. Dördüncü ürünümüzü de kenara ayırdıktan sonra geldik 5. ürünümüze. 5. ve son ürünümüz tabii ki powerbank. Böyle önüme bir sürü powerbank dizecektim. Aslında 5-6 tane powerbank'im vardı ama hiçbirini bulamadım. Gerçi önümde ne olduğunun bir önemi yok. Powerbank'in önemini zaten biliyorsunuz. Normal hayatta dışarı çıktığınızda bile insanlar artık ellerinde powerbank'le gezerken akşama kadar trafikte telefonla çalışan kuryelerin powerbanksiz gezmesi zaten düşünülemezdi. Birçoğunuz diyebilir ki abi zaten motorlarda USB girişi var. Oradan kullanıyoruz. Motorlardaki USB'lerin büyük bir çoğunluğu powerbank'ler kadar şarj etmiyor. Onlar biraz daha yavaş şarj ediyor diyebiliriz. Powerbank seçerken de mümkün olduğunca gidip sağdan soldan adı sanı bilinmeyen tıvırı powerbankler değil de iyi kaliteli marka powerbankler alın. Sadece bu ürün için geçerli değil. Diğer saydığım birçok ürün için kaliteli ürün kullanmanız tabii ki de sizin yararınıza olacaktır. Powerbank de yine motokuryelerin olmazsa olmazlarından. Ben bu listeyi daha fazla uzatırım ama devamını size bırakıyorum. Motokuryeler için, hatta diğer motorcular için de olmazsa olmaz ürünler sizce nedir? Özellikle sizin olmazsa olmaz ürününüz nedir? Yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.